Dövme yaptıran kişinin aurası yırtılır, negatif enerjiyi, nazarı, kötü niyeti kendine daha çabuk çeker. Çünkü fiziksel bedenimizin üzerinde auramız yani enerji bedenimiz var. Enerji bedenimizde fiziksel bedenimiz dairesel bir hareketle birbirini besler. Derinin altına aktarılan bu mürekkep fiziksel bedenle aura arasında bir katman oluşturur ve auranın fiziksel bedenden beslenmesini engeller. Bu sebeple dövme aslında auramızı incelten ve bir takım sıkıntılara sebep olur. Mesela çok çabuk yırtılabilir incelen bir aura. Aura yırtığı neye sebep olur? Dışarıdaki negatif enerjiye karşı korunmasız kalırız. Auramız inceldikçe kendimize olan özdeğer, özgüven gibi özden gelen kavramlarımız da ona bağlı olarak yer yer incelebilir ve bu da günlük hayatta sık sık enerji düşüklüğü yaşamamıza sebep olabilir. Dövmeden ne kadar uzak kalırsanız auranızı, enerjinizi o kadar rahat koruyabilirsiniz. O yüzden kötü enerjiden, nazardan, etraftaki tüm o negatiflerden korunmak için dövme yaptırmamanızı öneriyorum. Eğer dövme yaptırdıysanız da dövmeli alanları ekstra şifalandırarak oraların aurasını güçlendirmenizi tavsiye ediyorum.